Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bilmiyorum aramızda tart yapmayan arkadaşım var mı ama mutlaka bir de benim tarifimle yapmanızı önermek için geldim. Elmalı, cevizli, kuş üzümlü, kıyır kıyır nefis bir tart tarifi vereceğim sizlere. Ben hemen tarif detaylarına geçerken siz de videoma birer beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Öncelikle iç harcını hazırlayalım. 3 adet elmayı kabuğunu soyduktan sonra rendenin iri bölümünde rendeleyerek uygun bir tavaya alalım. Üzerine 3 yemek kaşığı dolu dolu toz şeker ekleyelim. Eğer sizin elmanız ekşi elmaysa şeker oranını artırabilirsiniz. Elmalarımızı devamlı karıştırarak kısık ateşte önce suyunu salıp daha sonra da çekinceye kadar güzelce pişirelim. Suyunu saldıktan sonra çekmeye başladığı noktada içerisine tarçınını ekleyelim. Arzuya bağlı olarak artırabilirsiniz. Ben 1 çay kaşığı kullandım. 1 çay kaşığı tarçını elmaların üzerine aldıktan sonra içerisine 1 çorba kaşığı dolusu da ceviz içi serpelim. Tüm bu malzemeleri güzelce karıştıralım. Ve yine iç harcında üzüm kullandım. Başta söylediğim gibi kuş üzümü kullandım ama isterseniz sizler elinizin altında hoşaflık üzüm de varsa çekirdeksiz hoşaflık üzüm de kullanabilirsiniz. Bir çorba kaşığı dolusu kuş üzümünü de ekledikten sonra şöyle karıştırmaya devam edelim ve ateşten alalım. Şimdi sıra geldi hamurunu hazırlamaya. Toplamda 150 gram tuzsuz tereyağını uygun bir yoğurma kabına alalım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ veya zeytinyağı ekleyelim. Ben sıvı yağ kullandım. Zeytinyağını tatlılarda çok tercih etmiyorum. Şimdi içerisine bir çay bardağı dolusu da toz şeker ekledikten sonra 2 yemek kaşığı dolusu da yine oda ısısında yoğurdumuzu alalım. Tüm bu sıvı karışımları güzelce elimizle yoğuralım. Tüm bu karışımı güzelce yoğurduktan sonra şimdi katı malzemeleriyle devam edelim. Toplamda 3,5 su bardağı un kullandım ben. Bunu yavaş yavaş ilave edelim benim gibi. İçerisine de bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekleyelim. Yoğurma işlemiyle devam edelim.
Ele yapışmayan kıvamda yumuşacık hamurumuz da artık hazır. Şimdi işleme devam edelim. Hamurumuzun üçte birini ayırarak geriye kalan kısmı tart kalıbına alalım. Tabanına güzelce ellerimiz yardımıyla hamurumuzu yerleştirelim. Tart kalıbını ben yağlamadım. Eğer yapışıyorsa sizin tart kalıplarınız yağlayabilirsiniz. Granit bir tart kalıbı kullandığım için benimkinde o tarz bir problem yaşamıyorum. Daha sonra her yerini kapladıktan sonra bir çatal yardımıyla bu şekilde delikler açalım. Ve şimdi ılımış olan elmalı harcımızın tamamını tartımızın içerisine boşaltalım. Kaşığın tersi yardımıyla her tarafına eşit oranda gelecek şekilde yerleştirelim. Tartımızın büyük kısmı tamam. Şimdi sıra geldi üst kısmına ve süsleme kısmına. Geriye kalan ayırmış olduğumuz hamurla da tartımızın üstünü oluşturacağız hemen. Hamurumuzu tezgaha alalım. Eğer çok yapışan, açılmayacak kadar yumuşak bir hamursa içerisine birazcık un ekleyerek tekrar yoğurabilirsiniz. Bir merdane yardımıyla incecik hamurumuzu açalım. Ve açılmış olan hamuru istediğiniz bir bıçak yardımıyla veya pizza bıçağı yardımıyla yaklaşık yarım santim olacak şekilde ince ince şeritler halinde keselim. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz ama ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Kafes şekli vermek için öncelikle alt kısmına hamurlarımızı güzelce dizelim. Sonrasında da ters taraftan hamurlarımızı dizerek kafes şekli vermeyle devam edelim. Daha farklı süsleme teknikleriyle farklı tartlarım da yine videolarım arasında var arkadaşlar. Daha farklı fikirler ararsanız oradan da bakabilirsiniz.
Ve bu şekilde süsledikten sonra geriye kalan hamurumuzu da yine açarak onları da kullanalım. Uygun bir şekillendirmek için aparat kullanabilirsiniz. Bu anlamda ben kalp şeklinde bir aparat tercih ettim. Şekillendirdikten sonra hamurlarımızı tartımızın üzerine süslemekle kullanabiliriz. Göz zevkinize göre dilediğiniz şekilde süsledikten sonra soğuk fırına göndererek tartımızı 180 derecede alt üst fanlı ayarda 45-50 dakika kadar kızarıncaya kadar pişirelim. Hemen tartımızın pişmiş haliyle devam edelim. Tamamen soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpiştirerek servis yapabilirsiniz. Tartımızın tamamını pudra şekeriyle kapladıktan sonra şimdi hemen bir dilim alarak iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Asla bir dilim yetmeyecek, inanın ki kıyır kıyır kurabiye tadında nefis bir tartı oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Lütfen denedikten sonra da fikirlerinizi yorumdan bana yazmayı unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz daha fazla tarife kolayca erişebilmek için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve eğer dilerseniz gerek hikayelerimde gerek ana sayfamda her güne yepyeni tarifleri sizlerle buluşturduğum Instagram sayfamı da takibe alabilirsiniz. Bir başka lezzette görüşünceye dek afiyetle kalın.